Peki esas konuya geçelim. Sonra bir konu başlığımız daha kaldı. Esas konumuz şu. Maç bitti. Maç bittikten sonra Göksel Gümüşdağ, Ali Koç açıklamalar yaptı. Başakşehir hatta bir açıklama yaptı. Maçla ilgili bir paylaşım yaptı. Çok anlamlandıramadım ama haklı olabilecek bir açıklama. Peki. Şimdi ben kendi kişisel yorumumu katarak soruyu soracağım. Ondan sonra görüşünü alacağım. Cevap vermem gereken noktaları veririm. Maç fark ettiysem herhalde maç şeyde oynandı. Türk Telekom Arena'da falan oynandı değil mi? Galatasaray Başakşehir maçı mıydı bu maç? Ya bana şunu açıkla Sayın Berk Özçanoğulları. Bu maç Galatasaray'ın maçı mıydı da Türk futbolundaki kara gece olarak açıklandı? Galatasaray'ın maçı mıydı da Galatasaray'a karşı bir haksızlık yapıldı da mı bu tweet atıldı? Galatasaray zaten konuştuk öncesinde biliyorsun. Bu kadar kötü iletişim. Hatta ben bazı yorumcuları dinledim. Bunlar doğru olduğu söylendi. İletişim ekibinden çok başkandan direkt direktif gelerek bunun yapıldığı yazıldı. Hatta Uğur Karakullukçu ve birçok yorumcu bunu açıkladı. Yani ne diyorsun? Neden böyle bir hareket yapıldı? Kimin ekmeğine yağ sürdü burada? Bak bir Fenerbahçeli olarak söylüyorum bunu. Ne kazandırdı Galatasaray'a bu tweet?
Herhangi bir şey kazandırmasına gerek yok. İlla haksızlık sana olduğunda bağırmak zorunda değilsin. Nerede bir haksızlık varsa sesini çıkarabilmelisin.
Tamam. Tamam. Tamam.
Sonra sesini çıkarmazsan kendine yapıldığı zaman sesini çıkarma hakkın olmaz.
Tamam, çok güzel söz. Peki soruyorum, 2 hafta önce Fenerbahçe Denizli'de katledilirken neredeydi Galatasaray? Ya da Başakşehir daha önce Galatasaray katledildiği zaman Başakşehir yanında mı durdu? Ya da bir hafta önce Beşiktaş Fenerbahçe maçı Türk futbolunun kara gecelerinden biriydi. O zaman neredeydi Galatasaray?
Orada olmalı.
Fenerbahçe kazandığı için seçilmiş olmasın bu zaman.
Bu tabii ki onun için atıyorlar. Ben şimdi ben önce kendi fikrimi söylüyorum.
O zaman okey.
Şimdi ben bir kulüp başkanı olsam, ki Galatasaray bunu aslında önceden yaptı. Hakemlerin arkasında durmayarak. Yani herkes
Ama şimdi bak geçmişe dönme. Geçmişe dönersen de ben de yapmadı diye de örnek veririm.
geçmişe dönme olur mu?
Sen 3 sene önceye dönersin, ben 5 sene önceye dönerim.
Herkes
O zaman diyeyim ki 2 sene önce hangi maçın hakemleri hakemlikten atıldı diyeyim ben de sana.
o zaman Fenerbahçe Galatasaray'ın arkasında dursaydı, Beşiktaş'ta dahil,
Yo, ben kabul etmiyorum bunu.
hakem problemi bu kadar büyümezdi, belki çözülürdü.
Tamam, o zaman 2011 senesinde 3 Temmuz kumpası denilen durumda da bu ateş üfleyerek sönmez demeseydi Ünal Aysal bu kadar daha da körüklenmezdi bu iş diyeyim o zaman sana. Sen de dön 2007 yılına dön.
Bak.
Ben 2005 yılına döneyim. Bu böyle olacak bir iş değil. O zaman ben 2 hafta sonra Fenerbahçe bunu yaptığında sen bana eleştirirken ben de sana diyeceğim ki 2 hafta önce de Galatasaray yapmıştı. Her seferinde geçmişe döndükçe hiçbir şeyi çözemiyoruz. Böyle mi çözülecek bu iş?
Sen neden geçmişe dönüyorsun peki?
O zaman bir yerde birinin dur demesi gerekiyor değil mi?
Şimdi Galatasaray tweet atmış.
Şimdi Galatasaray 3 sene önceye dönüyor. O zaman ben de tamam şunu soruyorum sana. Tamam, okey. Bana şunu açıkla. Rize deplasmanında o elzem olaylar, yani ben sonuca göre konuşuyorum o zaman. Elzem olaylar olmasaydı birçok hakem hakemlikten kovulur muydu resmen? Neden kovuldular? Galatasaray'a karşı sözde şampiyonluk verildiği söylendiği için kovuldular.
Ya Galatasaray Beşiktaş maçında top Caner'e çarptı mı çarpmadı mı? Ben izledim.
Tamam, hayır ben bundan bahsetmiyorum. Ama bak
Ben izledim, hala anlamadım.
tamam.
Beşiktaşlı defans oyuncusu orada sahayı izleyeceğine oyununa konsantre olsaydı Beşiktaş o golleri yemeyecek.
Evet, bu kabul. Tam Rize maçına gel.
Hakemlik bugüne kadar geldim. Onyekuru'nun ayağına darbe var.
Şimdi haftanın objektifini herhalde buradan sonra çok rahat bir şekilde seçebiliriz. Ben sana diyorum ki ya bak şimdi bunu ama bak sen şimdi şurada yanlış düşünüyorsun Galatasaray'ı savunmak için açık konuşayım.
Onyekuru'nun ayağına darbe yok mu?
Galatasaray'ın her şeyi konuşmaya, Fenerbahçe'nin konuşmaya, her şeyi konuşmaya hakkı var da bu yaptığın hareket senin hakkın var diye yaptığın her hareket her şeyin önüne geçiyor ve birden bu istemediğimiz duruma sokuyor futbolu baktığın zaman. Sen hakkın var diye o zaman sen bana diyorsun şimdi tamam da sana göre var, bana göre hiçbir şey yok.
Bak şimdi.
Emre Akbaba'nın ayağı kırıldı diye kırmızı kart verilmek zorunda mıydı o adama? Alakası yok. Pozisyon kırmızı kartla alakası.
Değil.
Ne oldu? Galatasaray'ın şampiyonluk maçı, Galatasaray şampiyon olmadı mı? Şimdi bunlara dönersek sen de 5 yıl öncesine dönersin diyorum ben sana. Sen ben dönersem sen 7 yıl öncesine dönersin. Böyle böyle hiçbir şey toparlayamazsın.
Geçmişe dönmeye gerek yok.
Ama bugünü o zaman düzeltmek için geçmişe dönmeyeceksin.
Türk futbolunda
Sen diyorsun ki hala 3 sene önce bize destek olsaydınız böyle olmazdı. Alakası yok abi. Alakası yok.
nasıl yok ya?
Abi bir dakika o zaman bir dakika bak ben sana şunu anlatamıyorum. Bak şöyle alakası yok. Bugünü kurtarmak için alakası yok.
Ya o zaman şimdi birleşsinler.
Sen bu tweet'i atarsan kimse birleşmez, kusura bakma.
Sen destek olmazsan o zaman bu tweet'i mi atarlar?
Ya ama bak sen yine o zaman sen de 2011'de gelseydin abi. Neredeydin? Niye ateş üfleyerek dedi?
Bence gitmeliydi zaten. Hatalıdır. Hatalıdır Galatasaray Kulübü.
Tamam ama diyorum ki ben sana bugünü kurtarmak için sürekli geçmişe takılı kalırsan geçmişi çözemezsin. Sürekli o zaman ben hiçbir günü kurtaramam geçmişe takılı kalacağım.
Tamam da şu an Bir araya gelememelerinin sebebi bu tweet'in atılması mı?
Ben sana hayır ama şu an bundan sonra bir araya gelememelerinin sebebi bu sezon bu tweet'in atılması olacak.
Öyle bir şey yok. Vallahi Mustafa Cengiz, Ali Koç,
Mustafa Cengiz diye beyefendi falan değildir. Ben açık konuşayım. Beyefendi olsaydı böyle tweetler atılmazdı.
Fatih Terim'e kabadayı dedi mi?
Ya bak yine geçmişe dönüyorsun. Sen ama bak burada bir sıkıntın var.
Kardeşim Yusuf Günay'a neden kızgındı Fatih Terim? Ali Koç Fatih Terim'e neler söyledi?
Neden? E
Galatasaray Fenerbahçe maçında Ali Koç, Mustafa Cengiz, Yusuf Günay fotoğraf atmadı mı?
E
Yani bu kadar şey oluyor. Teknik direktörüne kabadayı diyor. Sen gidip yemek yiyebiliyorsun ki yiyebilir.
E
Yemeliler. Ben zaten her zaman barışçılıktan yanayım.
E.
Yani bu tweet'i attıktan sonra mı şimdi bir araya gelemeyecekler?
Hayır. Ben sana bak onu demiyorum.
İki gönül bir olsun yeter ki.
Sen başkanların bir araya gelmesi ayrı bir şey. Kusura bakma bu maçtan algı yaratıp kendini üste çıkaracağını düşünen Galatasaray medyası, Galatasaray İletişim Departmanı ne oldu abi? Kusura bakma. Benim hiç alakam olmayan
Galatasaray medyası neden kendini üste çıkarmıyor? Nereden vardın bu kanıya?
abi bu bak taraftarı birleştirme, algı yaratma. Çünkü taraftar bekliyordu. Tweet atsın, tweet atsın. Bunun örnekleri var, SS'leri var Twitter'da ya. O birçok hani bizde derler ya sosyal medya fenomenleri Fenerbahçeli, Galatasaraylı sosyal medya fenomenlerinin yaptıkları. Çok belliydi. Galatasaray yaptığı bu harekette ne oldu? Ne oldu? Cevabını aldın. Ne oldu şimdi? Şimdi Galatasaray'ın attığı tweet atma hakkı olduğu için ve attı. Alakası olmayan yani. Attı bu tweet'i. Sonunda yediği cevabın alakası var mıydı? Yoktu. Ama yersin abi. Bunu Fenerbahçe yapsa Fenerbahçe de cevabı yerdi. Ne oldu? 2 saat sustu, tweet atamadı. Ondan sonra kupa sayılarını attı. Çünkü o kadar plansız bir şekilde atıldı ki o tweet. Beklenmiyordu böyle bir şey. 2 saat beklendi ne atılsa diye tweet. Bir kere şunu diyorum. Hani diyoruz ya RakibineSahipÇık. RakibineSahipÇık bak. Başkası yandığında bağırmaya da lafım yok. Sen o zaman sezon başlangıcından beri bütün hakem hatalarından yanan takımlar için futbola kara gece diye tweet atsaydın. Ya Trabzonspor atsaydı Salih Dursun'un atıldığı Deniz Ateş Bitnel maçı Türk futbolun kara gecesiydi diye. O zaman ne yapacaktın? Vermez çünkü Galatasaray'la Trabzon'un çok büyük bir düşmanlığı yok.
Doğru.
Düşün. Atabilirdik. Kimin maçında oldu o? Galatasaray maçında oldu. Kime yaradı o maç? Galatasaray'a yaradı. Mantık olarak baktığın zaman. Skor olarak. Ondan dolayı söylüyorum. Sen eğer geçmişte 3 sene önce bunu yapsaydık deseydin, 2 sene önce yaparak bugünü kurtaramazsın ki. Yemek yemeleri de çözüm değil ki abi. Sadece.